Benim prensesim, benim prensesim.
Güray Bey.
Hı hı.
İnşallah yani. Tamam, tamam, tamam.
Hiç sorun yok.
İzmir depremi ülkemizi, İzmir'i sarstı. Ama İzmir depremi olur olmaz devlet erkanının desteğini hep yanı başımızda hissettik. Cumhurbaşkanımızdan bakanlarımıza kadar, valimize kadar herkesin desteğini gerçekten yürekten hissettik. Ege Üniversitesi olarak da depremin olduğu ilk saatten itibaren tüm ekiplerimiz, hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız acil servisin önünde kurtarma çalışmalarından gelen yaralıları ağırladılar. Bugüne çok şükür, tabii çok büyük bir felaket atlattık. Ama gerçekten Ege Üniversitesi'nin tüm sağlık çalışanlarına çok çok buradan teşekkür ediyorum. Şu anda da Elzem'le, Elif'le, Ezel'le, annesiyle, babasıyla yine Ege Üniversitesi'ndeyiz. Büyük bir felaket.
Rabbim şükürler olsun çocuklarımız ayakta.
Evet, memleketimiz
İçeriği
Evet.
büyük sedyeyle geldim. Hoş.
Evet.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Hoş geldin.
Merhaba canım.
Bak ne güzel geldin.
Çocukların yanına getiriyorsun.
Boyununu çıkartalım.
Hadi bakalım.
Kesinlikle mucize.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Dur bakalım. Anne geldi.
Haydi bakalım, gelin bakalım anne.
Anneniz geldi bakın.
Gelin bakalım annenin başına.
Bebeklerim. Annem, aşkım.
Annemiz de çok iyi, annemiz de çok iyi.
Aa, bak bak Elif de
Bak bak Elif orada, bak Elif orada.
Elif.
burada. Elif de burada.
Dur ben Elif'i alayım mı?
Evet, Elif.
Elif.
Elif anneni uzat.
Ben bir Elif.
Hocam ben geleyim olmadı, ben geleyim.
Ha, sen ona şey yap da
Elif bak.
Ben geleyim olmadı.
anneyle bir buluşturalım. Gel canım, gel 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 annenin yanına gel.
Ha.
Gel anne.
Ha.
Prensesim.
Gidebilirsin.
Anne burada senin yanında bir tane.
Bak.
Anne senin yanında bebeğim. Ben seni çok seviyorum bebeğim. Ben seni çok seviyorum anneciğim.
Ha, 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 ha.
Sen bir meleksin benim bebeğim. Benim meleğimsin sen. Sen benim bir tanemsin. Annem benim, benim annem, benim annem, benim bebeğim. Benim bebeğim, benim bebeğim, benim bebeğim. Anne, bir tane.
Korkmayın, korkmayın, anne
Geçti, geçti
Gayet geçti,
gayet iyi.
bebeğim. Ben çok
geçti gayet iyi.
Anne şey yapabilir, annemiz gayet iyi.
iyiyim, ben çok iyiyim bir tanem. Ben çok iyiyim bir tanem.
Hiçbir problem yok.
Aşkım benim, benim aslan kızlarım, benim aslan kızlarım. Benim aslan kızlarım.
Seher Hanım bizim öğretim üyemiz.
Evet.
Elzem, Ezel, Elif.
Elif'imizi bir görelim.
Elif'imiz maşallah.
Ee, o eşi de bizim çalışanımız.
Maşallah maşallah.
Geçmiş olsun.
Beraber sizi motive etti.
Herkes size dua etti. Böyle.
Esas, esas onlar beni motive etti.
Ödem var galiba.
Ben, ben, ben
Esas onlar bana enerji verdi. Herkese, güzel kızlar, herkese ümit oldu, umut oldu. Önce Allah'ın izniyle, sonra dualarla, sonra tüm çalışanlarla, herkese, herkese binlerce teşekkür. Allah razı olsun. Size teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun.
Onu yarına planlıyoruz.
Beyefendi, iletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Babamın aile mezarlığında olduğundan söylüyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yanlarında Tekrar
Her şey için çok teşekkürler. Ziyaret ederim. Benim can yoldaşımsınız. Siz bana çok destek oldunuz değil mi anne? Siz benim her şeyimsiniz.
Onu yarına
Beyefendi, iletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok teşekkürler.
Tekrar ziyaret ederim ben inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkürler.